Arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda T Y T Dil Bilgisi Soru Bankası Sözcükte Yapı konusu on ikinci testi birlikte çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklerden birinci cümlede hem yapım eki hem çekim eki alan birden fazla sözcük kullanılmıştır. Hem yapım eki hem çekim eki. Değmekten değer, yapım eki, ler çoğul eki, çekim eki arkadaşlar. Eğitmekten eğitim, yapım eki, eğitimi, değerler eğitimi, iyelik eki, çekim eki. Her ikisinde de hem yapım eki hem çekim eki var. Dolayısıyla arkadaşlar bir de söylenenler doğru. İki de ikinci cümledeki boyutlarını sözcüğü çokluk, iyelik ve hal eklerini almıştır. Arkadaşlar boyut, kök, çokluk, iyelik ekini görmek için tamlamayı tamamlamamız lazım. Toplumun ekonomik, sosyal ve kültürel yönlerden gelişmesinde önemli bir role sahip olan öğretmenlik, bilgelik ve erdem boyutlarını. Erdem boyutları isim tamlaması olduğu için arkadaşlar iyelik eki doğrudur. Neyi sorusunun cevabı ikinci ı'da belirtme hal eki neyi boyutların ı. Yani ilk e, ı iyelik, ikincisi belirtme hal eki. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçüncü cümlede fiilden türemiş isimlere birden fazla olmasını istiyor. Fiilden türemesini istiyor. Bakalım. Öğretmekten öğretmen fiilden türemiş bir isim. Arkadaşlar yapmak fiilinden yaptık. Sıfat fiil eki. Şunu unutmayın demiştik. Fiilimsiler hepsi fiilimsiler fiilden isim yapan ek olarak kabul edilirler. Dolayısıyla arkadaşlar bu ikisi yeterli. Devam edersek özellik kelimesinde de benzerlerini belki arayabiliriz ama ikisi bizim için yeterli. Dörtte e, arkadaşlar dördüncü cümledeki görevi sözcüğü belirtme hal eki almıştır. Bakalım belirtme hal eki mi? Ülkenin geleceği olan çocukları yetiştirme görevi. Arkadaşlar dikkat edin. Çocukları yetiştirme görevi isim tamlaması. Ülkenin geleceği olan çocukları yetiştirme görevi tamlayan görevinde kullanılmış. Şu da tamlanan olduğu için buradaki belirtme hal eki değil, iyelik ekidir arkadaşlar.
Dolayısıyla cevabımız D olacak. E'yi kontrol edelim. Beşinci cümlede gövdeden türemiş sözcük vardır. Gövdeden türemiş sözcük birden fazla yapım ekiydi arkadaşlar. Ön kelimesinden önem, artık birinci yapım eki onu gövde yapıyor. Gövdeye bir yapım eki daha gelince önemden önemli, gövdeden türemiş oluyor. Önemli sözcüğünden dolayı E de do-, e, arkadaşlar doğrudur. Bu durumda cevabımızın D olduğunu zaten söylemiştik. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde imsa, imse ekinin kullanıldığı sözcük kökü bakımından diğerlerinden farklıdır? O zaman köklere odaklanmamız lazım. Verilecek, verilecek maaşı azımsayan kökümüz azdır arkadaşlar. İsim. Etrafındaki küçümseyici arkadaşlar. Sözcüğümüzün kökü küçüktür. Ses olayları var. Dolayısıyla isim. Her insana yakışan gülümseme. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü gülmek. Gülmekten gülümsemek. Burada kök fiildir. Konuyu özümsemeden öz yine arkadaşlar isim. Modayı bir yaşam tarzı olarak benimseyenler ben isim. Dolayısıyla hepsinde isim, C'de kökü fiil olduğu için cevabımız C olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar bütün ekleri atıyoruz. Büyük bir aşkla kökü nedir? Aşk, isim. Bağlandığı kelimesinin kökü nedir? Bağ, isim. Topluluk kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Top, isim. Çevrelerinden arkadaşlar bu kelimeyi açmak istiyorum. Yukarıda açayım. Bu kelimenin kökü çevirmek. Yani kökü fiil. Çevirmekten çevire oluyor. Fiilden isim yapan ek ve burada bir ses olayı oluyor. Ünlü düşmesi. Yani çevre kelimesinin kökü aslında çevirmek fiili. Dolayısıyla arkadaşlar kökü fiil olduğu için cevabımız D olacak. Diğerini kontrol edelim. Yaşamı kelimesinin kökü yaş yine ne olacaktır? İsim. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudan devam. Öncüllü bir soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerle ilgili olarak öncüller var. Hangileri söylenebilir? Olumlu soru. Bakalım bir de ne demiş? Bütün sözcükler türemiş yapılıdır. Kontrol edelim. Yapım eki almıştır demek istiyor arkadaşlar. Yanıl e, gibi yanlış bir inanış. Arkadaşlar yanılmak sözcüğün kökü. Yanılmaktan yanılış, yapım eki almış ve ses olayı var. Dolayısıyla türemiş doğru.
Yemek arkadaşlar bütün mastar ekleri yapım ekidir. Türemiş doğru. Uygulamak arkadaşlar uygulamaktan uygulanmak bunlar da yapım eki türemiş doğru. Düz kelimesi isimden düzey yapım eki türemiş doğru. Sıkmaktan sıkışmak, sıkıştırmak bunlar yapım ekleri arkadaşlar. Türemiş doğru. Işımaktan ışın bu da yapım eki türemiş doğru. Bütün sözcükler türemiş yapılıdır. Evet arkadaşlar doğru. Hem yapım hem çekim eki almış birden fazla sözcük vardır. Evet dikkatle bakalım arkadaşlar. Mesela yapılır sözcüğünü ele alalım. Yapmaktan yapılmak, yapım eki. Sonra ır, geniş zaman çekimi, çekim eki. Dolayısıyla arkadaşlar hem yapım eki hem çekim eki almış yapılır sözcüğü. Ve birden fazla bir tane daha bulalım. Yemekten sözcüğüne bakalım. Sözcüğümüzün kökü ye fiili, yemek mastar eki, makmek isim fiil eki. Dolayısıyla yapım eki. Ten ayrılma hali çekim eki. Dolayısıyla arkadaşlar hem yapım hem çekim eki almış. Birden fazla sözcük de vardır, doğrudur. üç. Düzey sözcüğü dışındaki bütün sözcükler fiil kökünden türemiştir. Köklerini edelim şimdi arkadaşlar. Yanılmaktan dikkat edin. Yanılmaktan yanılış demiştik. Kökü fiil doğru. Ye, yemek kökü fiil doğru. Ee, düz kelimemizin kökü isim. Zaten bunun haricinde dedi. Sıkmak, sıkmaktan sıkışmak kökü fiil doğru. Işımaktan ışın kökü fiil doğru. Arkadaşlar üçü de doğru. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olacak. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin yapısı aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Basit, türemiş, birleşik arkadaşlar. Bildiğimiz konu. Korumayı bilmiştir. Sözcüğümüzün kökü korumak, fiil arkadaşlar. Mame, isim fiil eki. Dolayısıyla yapım eki almış. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Birincisi türemiş olmalı. Şunlar gider. Özellikle kelimemizin kökü arkadaşlar öz, özden özel, isim, isimden yapım eki, tekrar yapım eki. E bu da türemiş arkadaşlar. Öz kökü isimdi, yapım ekleri almış. Dolayısıyla türemiş. İkincisi de türemiş. Şunlar zaten gitmişti. Bakmayalım onlara arkadaşlar. Türemiş olmayan türemiş, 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 türemiş. Güzel. Şu an hiçbirini göndermiyoruz. A, C, E arkadaşlar devam ediyor iddialarına. Son kelimeyle karar vereceğiz. Yüzlerce yıl önce erişmeyi başarabilmiştir. Arkadaşlar fiilimizin tabanı başarmak. Başarmaktan başarabilmek. Yeterlilik fiili.
Kurallı birleşik fiillerden ebilmek fiili. Kurallı birleşik fiillerde ne türetir arkadaşlar? Birleşik sözcükler türetir. Dolayısıyla cevabımız E olmalı. Gelelim altıncı sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi yalnızca çekim eki almıştır? Yani yapım eki alırsa kabul etmiyoruz. Kimi zaman şiirimizi bir solukta yazdığımızı arkadaşlar soluk, soluk, solmak, soluk, solukta. Evet arkadaşlar. <clears throat> Solumak, solumaktan soluk. Burada yapım ekini görüyoruz. İlk bakışta solmak gibi bir çeldirdi. Sonra düşünce çıktı ortaya. Eser kelimemiz kök arkadaşlar. Dolayısıyla e, eseri, neyi eseri? Çekim eki almış. E, belirtme hal eki. Dolayısıyla yalnızca çekim eki almıştırın cevabı e, arkadaşlar B olacak. Diğerlerini kontrol edelim. Söz, söylemek, söyledik. Bunlar yapım ekleri arkadaşlar. La'lar, l'ler. Dolayısıyla bu da yine türemiş. Övmek, övünmek arkadaşlar yapım eki. Dolayısıyla türemiş. Ee, çabuktan çabukluk dolayısıyla yine türemiş. Dolayısıyla yapım ekleri almışlar. Bu durumda cevabımız B oluyor arkadaşlar. Gelelim yedinci sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik sözcüğün oluşumu diğerlerinden farklıdır? Oluşumu yönüyle bakacağız. Son yıllarda ülkemizde kap kaç olaylarında gözle görülür artış. Fiil artı fiil arkadaşlar. İki fiilin birleşmesiyle oluşmuş. Gölge oyununda Çelebi miras yedi. İsim artı fiil arkadaşlar. Dikkat edin, bir isim bir fiil. Günümüzde bilgisayar o kadar bilgi arkadaşlar isim artı fiil yine. Eskiden gece kondu arkadaşlar. Gece isim, kondu fiil, isim artı fiil. Dün biraz salata ve kül bastı. Kül bastı arkadaşlar yine isim artı fiil. E farklı olan ne olacaktır? Fiil artı fiil. Dolayısıyla A. Sekizinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki altıncı sözcüklerin hangisinde mış miş muş muş eki diğerlerinden farklı işlevde kullanılmıştır? İşlev görev arkadaşlar, böyle düşünün. Sevincinden gözleri dolmuş, mutluluktan ağlamıştı. Arkadaşlar sıralı cümle. Ağlamıştı ne olarak kullanılmış? Yüklem. O zaman dolmuştu, ağlamıştı gibi şu eklerin ortak olduğunu düşünelim. Dolayısıyla arkadaşlar duyulan geçmiş zaman çekimi birinci kip, ağlamıştı'daki t'yı da getirirsek dolmuştu. Bu da ikinci kip. Birleşik zaman elde ederiz. Hikayesi. Yani duyulan geçmiş zamanın hikayesi. Hatta yazayım. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi.
Alttakilerine bakalım. Askerliğini yapmış ve otuz yaşını geçmemiş kişiler. Arkadaşlar dikkat edin. Askerliğini yapmış kişi. Kişi isim burada. Nasıl kişi? Askerliğini yapmış kişi. Sıfat olarak kullanılmış. Fiili sıfat yaptığı için buradaki işlevi yani görevi sıfat fiildir. Daha önce böyle bir organizasyonda bulunmuş, işleyişi bilen biri. Yine biri isim. Nasıl biri? Bulunmuş biri. Sıfat görevinde kullanılmış yani sıfat fiildir. Kaderine terk edilmiş, unutulmuş bir geleneği. Gelenek bu defa isim. Nasıl gelenek? Kaderine terk edilmiş gelenek. Yine sıfat görevinde kullanıldığı için sıfat fiil. Dalından yeni koparılmış taze meyve. Bu defa meyve isim. Nasıl meyve? Dalından yeni koparılmış meyve. Sıfat olmuş. Yani fiili sıfat yapmış. Sıfat fiil eki almış. Burada tersten hızlıca gözden geçirelim. Kopmak fiili sıfat olmuş. Terk etmek fiili sıfat olmuş. Bulmak fiili sıfat olmuş. Yapmak fiili sıfat olmuş. Mış miş eki sayesinde. Demek ki bunlar sıfat fiil ama A'daki duyulan geçmiş zaman hikayesi olduğu için işlevi diğerlerinden farklı. Evet, gelelim dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yapım ekinden önce yapım ekinden önce çekim eki almış sözcüğe yer verilmiştir? Hemen kuralı hatırlatalım. Türkçe'de yapım ekleri çekim ekinden önce gelir. Bunun dışında bir örnek. Arkadaşlar diğerlerinde olmadığı için hızlıca cevabı söyleyeyim. Sıralama sınavlarında tercih yapılırken dikkat edin, yapmak fiil, yapmaktan yapılmak, fiilden fiil, yapım eki. Daha sonra yapılır. Arkadaşlar dikkat edin. Geniş zaman çekim eki. Geniş zaman çekim eki. Ken dediğimiz zaman tekrar zarf fiil yapım eki. Yani çekim ekinden sonra yapım ekinin geldiği bir örnek olarak yapılırken sözcüğündeki ken ekinin özel durumundan kaynaklanıyor bu. E, sözcüğü gö- örnek gösterebiliriz. Cevabımız E olacaktır. Evet, onuncu soruyla devam edelim. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcükler yapıları bakımından ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Bakalım. Deniz dediğin tarladır. Arkadaşlar herhangi bir yapım eki almamış, çekim eki var. Dolayısıyla tarladır. Basit. Hatta alta yazalım. Basit.
Anadır, babadır, kardeştir. İnsan eline hasret. El kelimemiz kök. İnsan eli iyelik eki. N kaynaştırma harfi. E yönelme. Hepsi çekim eki arkadaşlar. İkideki de yine basittir. Çekim ekleri aldığı için. İnsan eli değer değmez ürperir. Bin bir. Bin ve bir kelimesi birleşmiş. Yeni bir kelime oluşturmuş. Bin bir ne olacak arkadaşlar? Birleşik. Çatlar. Çat yansıma sözcük. Çattan çatlamak. Arkadaşlar isimden fiil yapan ek. Yapım eki aldığına göre türemiş. Sevmekten sevinç arkadaşlar. Yine yapım eki aldığına göre türemiş. Dolayısıyla bir ile iki basit, dört ile beş türemiş. Farklı olan ne olacaktır? C olur. Evet, on birinci soruyla devam edelim. Yine öncüllü bir soru. Bu parçada numaralanmış eklerin hangilerine örnek yoktur? Demek ki arayacağız. Ne arayacağız? Belirtme hal eki. Arkadaşlar insanı sözcüğüne bakalım. Neyi, kimi? İnsanı. Belirtme hal eki var arkadaşlar. Üçüncü tekil e, kişi iyelik arkadaşlar. Dikkat edin orada da tadı tek başına arkadaşlar. Başınadaki başı da. Sanat benim için tek başına. Onun başı diyebiliriz. Buradaki iyelik eki arkadaşlar. Tadı çıkarılan şey yine onun tadı bu defa diyebiliriz. Şuradaki ı'lar belirtme hal eki değil arkadaşlar. E, iyelik ekidir. E, diğerine gelince arkadaşlar ek fiil. Sanat benim için tek değildir. Arkadaşlar ek fiilin olumsuzu değil sözcüğüyle yapılır. İsimler ek fiil sayesinde e, yüklem görevinde kullanılır ve olumsuzları değille yapılır. Burada birinci yüklem şey kelimesi zamir, isim görevinde isim soylu bir sözcük, yüklem olmuş ve olumsuzu değille ek fiil sayesinde yapılmış. Bunu söyleyebiliriz. Daha açık örnek olsun diye ikincisini söyleyelim. Bulmak kelimesi isim fiil eki aldığı andan itibaren isim kabul edilir. Fiilimsiler isim soylu sözcük olarak kabul edilir arkadaşlar. Yüklem olduğu için yine ek fiil de almıştır. Dolayısıyla arkadaşlar olmayanlar iki ile dört olacaktır. Bu durumda cevabımız C olacak. Evet, bu testimizin de son sorusuna geldik. on ikinci sorumuz. Ee, sözcükte yapı üçüncü testi de bitirmiş olacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ortak köke örnek yoktur? Bakalım ortak kök. Arkadaşlar kimi ifadeyle ikili kök, Yani hem isim hem fiil olarak kullanılabilen sözcükler. Bilgiyi okuyalım. Bazı kelimelerin kökleri hem isim hem de fiil olarak kullanılmaktadır. Bu kelimelere ortak kök denir. Ortak köklerde isim köklü ile fiil köklü arasında anlam ilgisi vardır. Arkadaşlar hatta şöyle, aynı kelime çift e, göreve, çift işleve sahip, hem isim hem fiil olarak kullanılabiliyor. A'da eski kelimesi hemen dikkatimi çekti arkadaşlar. Eski kelimesi isim de olabilir, eskimek fiili de olabilir. B'de güven kelimesi, güven ismi de olabilir, güvenmek fiili de olabilir. C'de ağrı kelimesi, ağrı ismi de olabilir, ağrımak fiili de olabilir. D'de kuru kelimesi, kuru ismi de olabilir, kurumak fiili de olabilir. Yani ikili kök örnekleridir. E'de bunun örneği yok. Burada gül kelimesi sesteştir arkadaşlar. İkili kök değildir. Dolayısıyla cevabımız E olacaktır. Bu testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.